Selamünaleyküm, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlerle evimde kızım için yaptığım süslemelerden bahsedeceğim. Belki sizlere de fikir olur. Burası benim kızım için hazırladığım Ramazan köşesi. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki ben bunları 5 aylık bir bebekle hazırladım. Sizler muhakkak daha güzel fikirler ortaya çıkaracaksınızdır. Nitekim benim de planladığım her şey olmadı. Ancak hazırladığım kadarı da kızımı fazlasıyla memnun etmeye yetti. Önemli olan evlerimizde Ramazan ruhunu canlandırmak. Bir etkinlik takvimi hazırladım. Bu etkinlik takviminde her gün için bir zarf var ve bu zarfların içerisinden günlük yapılacaklar listesi çıkıyor. Bu listeye ben bir dua ayeti, bir hadis, 5 salavat, bir kere Fatiha suresinin okuması, bir vecize ve etkinlik şeklinde, aynı zamanda yemek duasını yapması ve bir de günün sürprizinin olduğu yeri belirttiğim ifadelerle doldurdum. Bir sadaka kutusu koydum. İHH'dan gelen bir sadaka kutusu. Kızıma erken yaşta sadaka vermenin ya da bir şeyleri paylaşmanın önemini anlatmak için. Bir salavat kavanozum var. Bu salavat kavanozuna içerisine kumaş güllerden koydum ve her bir çektiği salavat için bir mısır tanesi atacak içine. Bu mısır taneleri Ramazan boyunca birikecek ve bayramın birinci günü bunları patlatıp yiyeceğiz. Daha sonra bir hadis kutusu hazırladım. Bu kutu daha önce bir çikolata kutusuydu. Üzerine bu şekilde başörtülü bir kız stikeri yapıştırdım ve küçüklükten itibaren tesettürü ruhuna yerleştirmesini istedim. Ve kutunun içerisinde hadis kartlarımız var. Kartların görsellerini internetten indirdim ve bu şekilde renkli olması onun dikkatini çeker ve konuyla alakalı olması da aklında daha fazla kalıcı olmasını sağlar diye böyle bir yöntem tercih ettim. Yine bu kutunun içerisinde aynı şekilde bu kumaş güllerle kapladım ki kızım Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gül kokulu bir peygamber olduğunu daima hatırlasın diye. Biliyorsunuz hadisleri hayatımıza yerleştirmek çok önemli. Çünkü onlar Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin açıklayıcısı hükmündeler. Evet, burada kalpli bir kutum var. Bu kutu yine aynı şekilde daha önce bir çikolata kutusuydu. 4 yaşındaki hemen her kızın olduğu gibi kızım kalpleri ve kırmızıyı çok sevdiği için bu kutuyu da kullandım. Ve içerisine kalp şeklinde kestiğim kartonlara dua ayetleri yazdım. Küçüklükten dua etmek onun hayatının bir parçası olsun istedim. Burada vecizeler ve bu vecizelerle alakalı etkinlikler, boyama etkinlikleri mevcut. Vecizelerden kastettiğim şey Risale-i Nur'larda geçen sözler.
Bu etkinlikleri Instagram'da Oyunlarla Risale sayfasından temin ettim. Onların bir Telegram grupları var ve bu grupta hem bu etkinlikleri ne şekilde uyguladıklarını anlatıyor hem de bu çıktıları orada paylaşıyorlar. Çıktılarını aldım ve kızımla her gün birer tanesini yapmayı hedefledim. Sizler de faydalanmak isterseniz Oyunlarla Risale sayfasına göz atabilirsiniz. Burada bir kutu var. Bu kutunun içerisine hem kitaplarını koydum hem de ibadet esnasında kullanabileceği materyalleri, yani zikirmatik, başörtüsü ve seccade gibi bazı materyaller koydum. Tabii ki çocuklara sevdirmek için onun sevebileceği bir başörtüsü ve onun sevebileceği bir seccade aldım. Gerçekten ibadet noktasında teşvik edici oldular. Sizlere de tavsiye ederim. Burada bazı kitaplarımız var. Hem İslam'ı çocuklara sevdirebilecek kitapları hem de Ramazan'da kullandığımız kitapları daha sonra detaylı bir şekilde bir video çekerek sizlere anlatacağım. Ama örnek olması açısından birkaç tanesini sizlere gösteriyorum. Benim kızım için hazırladığım Ramazan köşesi bu şekilde. Hayırlı Ramazanlar.